you Mutlu akşamlar mutlulu soy ben saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanı canlı yayında Şans Merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık sizlerle canlı yayınımıza. Şans Merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor. makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri 10 numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte hemen sizlere takdim edelim. Sisel Şans yetkilisi Sayın Koran Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek hoş geldiniz. Beşiktaş 26. noter imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt siz de hoş geldiniz. Evet çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş eğitimimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz mutlaka. Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde, 10 numara çekiliş heyecanında, makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden, 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce biliyorum çok heyecanlısınız. İki önemli hatırlatmamız daha var. İlki tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak online.com ve TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek hem dilediğiniz gibi oyunlarımızı oynayabilirsiniz hem de sonuçları canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Bu akşam 10 numara çekilişinde büyük ikramiye 1 milyon 316 bin 727 TL. Saatler 20.03. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Bakalım kimler hayallerine uzanacak? Çekiliş heyecan başlıyor. Evet ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 80 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şansı numara için toplarını karıştırmaya başladı. 77 77 18 31 12 23 72 43 64 30 Sıra geldi on numara çekiliş heyecanında 10. şanslı numaraa. Makinemizin sizler için belirlediği 10. şanslı numara 13. Sıradaki 11. şanslı numara var. Makinemizin sizler için belirlediği 11. şansı numara 70. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için 11 şansı numara daha belirleyecek ve sırada 12. şansı numara var. 73. Otuz dört. 14 20 65 63 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 5 şanslı numara 75 62 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara 2 71 ve 10 numara çekiliş heyecanında son yani 22. şansı numarada sıra. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırdı. Ve makinemizin sizler için belirlediği son şansı numara bu akşam 45 oluyor. Evet canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha belirlenen şanslı numaraları sizlere aktaralım. 2, 12, 13, 14, 18, 20, 23, 30, 31 34, 43, 45, 62, 63, 64, 65, 70, 71, 72, 73, 75, 77. 10 numara çekiliş heyecanında makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. 1 milyon 1.316.727 TL 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekiliş heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizler o büyük heyecana da bekliyoruz ve her zaman söylüyoruz. Sizleri şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.